Limon tohumlarımızı ekmek için ilk öncelikle bazı malzemelere ihtiyacımız var. Bunlar saksı görevini görebilecek plastik pet bardaklar. Onların altlarını delmemiz lazım ki suyun fazlasını atabilsin toprak. Bu sayede tohumumuz çimlenirken çürümesin. Bu yüzden bardakların altını delmemiz gerekiyor. Ardından bir gün suda beklettiğimiz limon tohumlarımız. Bunları normal limonun içinden çıkartıp bir gün suda bekletip direkt ekebilirsiniz. Ardından sterile edilmiş, bize yaklaşık beş litre miktarında sterile edilmiş toprak lazım. Sterile edilmiş olmasının sebebi sonuç olarak hani fide yetiştiriyoruz, limon fidesi. Sterile ettikleri için limon fidelerinizden yabancı yabani otlar çıkmayacaktır. Bu yüzden e, sterile edilmiş toprak kullanmanız gerekmektedir. E, ilk önce tohumlarımızı alıyoruz. Evet, gördüğünüz üzere tohumlarımızın bazıları dibe çökmüş, bazıları yukarıda. Ee, bu bazılarının e, yüzmesinin sebebi içlerinin boş olması. Yani bu içleri boş olduğu için çıkmayacaktır. Bunlar çöptür. Bunları çöpe atabilirsiniz yüzenleri. Aşağıda dibe çökenler e, dolu oldukları için onlarda sıkıntı yok. Evet, e, şöyle bir süzgeç yardımıyla üste çıkmış olanları, yani boş tohumlarımızı şöyle çöpe atabiliriz. Onlar işe yaramayacaktır. Evet. Gördüğünüz üzere şurada iki tane daha var. Güzel. Evet. Şöyle göstereyim. Boş tohumlarımızı aldık. Ee, yüzen. Evet. Şimdi e, bardaklarımıza kumlarımızı, kumumuzu koyacağız. Ee, şimdi bardaklarımıza belli bir miktar e, toprak koyuyoruz. Biraz üstü boş kalacak şekilde. Şöyle. Sterilize edilmiş topraklarımızı koyuyoruz.
Evet. Böyle. E, hepsine topraklarımızı koyacağım. E, ardından gördüğünüz e, dibe batmış, içi dolu tohumlarımızın e, suyunu alıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi e, bardaklarımıza topraklarımızı koyduk. E, şimdi dolu olan tohumlarımızı alıyoruz. Hani süzmüştük, boş olanları ayırdığımız tohumlarımızı şu şekilde sapı gelecek şekilde arkadaşlar. Şöyle toprağımıza saplıyoruz. Ardından üstüne bir santim toprak koyuyoruz. bir santim koyun. Biraz daha fazla koyarsanız toprağınızın çimlenmesi biraz daha zaman alır. Şu şekilde şöyle bir çukur yapıyoruz. Şöyle dik bir şekilde saplıyoruz. Ardından bir santim toprak üstüne. Evet. Biraz delik. Sonra bir santim toprak. Evet, bunu bütün bardaklarımıza tekrar edeceğim. Evet, e, tohumlarımızı topraklarımız, toprağımıza e, saplayarak gömdük. Ucu toprağa gelecek şekilde. Şimdi e, toprak nemlenecek kadar hepsine su veriyorum. Evet. E, günden güne azar azar e, toprak nemli kalacak kadar e, su verebilirsiniz tohumlarınıza. Fazla aşırıya kaçmayın. Sadece toprak nemlenecek kadar. Yoksa çürürler. Evet. Evet. E, tohumlarımızı ekim işlemimiz bitti. E, yaklaşık on gün sonra e, tohumlarımız çimlenecek. E, limonun e, şöyle bir özelliği var. E, limon kokusu e, insanın çalışkanlığını arttırır. Hani aslında dış mekan bitkisi, hani dış mekanda yetişmesi gereken bir bitki ama hani yaşadığınız ortam soğuksa böyle iç mekanda da yetiştirebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere.